Süper Güç kanalından hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyor. İyi seyirler diliyoruz. Türkiye'den yedi yıl sonra flaş Irak kararı. Değerli izleyenler, iki bin on dört yılındaki DAEŞ terör örgütü saldırısından bu yana kapalı olan Türkiye'nin Musul Başkonsolosluğu yapılan çalışmaların ardından yeniden açılıyor. Türkiye'nin Musul Başkonsolosu Mehmet Küçüksakallı son duruma ilişkin açıklamalar yaptı. Küçüksakallı, DAEŞ terör örgütünün bölgede büyük hasarlar verdiğini ifade etti. Musul'un yeniden inşasında Türkiye'nin önemli katkılarının da olduğunu söyledi. Irak ile ilişkilerde Musul'un önemli bir yere sahip olduğuna dikkat çeken Küçüksakallı, Türkiye her zaman Musul ve Irak halkının yanında olacak. Irak halkı bize dost ve kardeş bir halktır. Ülkemiz her fırsatta buraya yardım elini uzatıyor. Buraların refahı milli güvenliğimiz açısından çok önemli diye konuştu.